Ne yapıyorsun sen be? Delirdin mi?
Sen kim oluyorsun lan savcı bozuntusu ha? Kardeşimi de beni de tuzağa düşürdün.
Sen kime vuruyorsun lan? Alırım senin rozetini.
Sök lan. Rütbemi sök. Canımı al. Umurumda mı? Umurumda mı? Biliyorum Yiğit Savcı. Senin Ferhat Aslan'ın kardeşi olduğunu biliyorum. Sen beni buna nasıl alet edersin ha? Gözümün içine baka baka yalan söyledin bana. Abinle bir olup kardeşimi sen mi yakıyorsun? Seni adam sandım lan ben. İçimi açtım, derdimi döktüm, insanlığına sığındım. Ama armut dibine düşermiş. Ferhat Aslan'ın kardeşinden ne beklenirdi zaten ha? Bana bak. İster kafama sık, ister cezaevlerinde çürüt, tamam mı? Benim kaybedecek bir şeyim yok. Kardeşimi Ferhat, adalete olan inancımı da senin yüzünden gömdüm. Ben kardeşimi tertemiz alır çıkarırım o pisliklerin elinden. Sen hiç kafanı yorma. Desem bu yalan dünyanda nasıl boğuşacaksın ona hesap et.
Onlar benim utancım başkomiser. Namık önce gelip abimi aldı. Sonra da tertemiz adımı. Ben babamın bana öğrettiği yoldan yürümek için and içtim. Lokma haram geçmedi boğazımdan. Namık'ın pisliğine elimi sürmedim. Bak, ben dürüst bir hayat yaşamak için bir aile öldürdüm. Anamı, abimi, bacımı kalbime gömdüm. İnsan ailesini de kaderini de seçemiyor başkomiser. Benim abim, babam gibi kalabilseydi benim de başım eğik kalmazdı. Şimdi sen düşün. Bana inanmayı mı seçeceksin, sırtını dönüp gitmeyi mi? Ne sen ne de ben. Bir başımıza o aileyi alt edemeyiz. Çok güçlüler. Birlikte çalışmaktan başka çaremiz yok. Sen bana yardım edeceksin, ben de sana. Önce kardeşini çekip çıkaracağız oradan. Sonra da o ailenin içinde eli pisliğe bulaşmış kim varsa hepsini hapse tıkacağız.
Abin, anan, bacın, tekmili birden.
Tekmili birden.
Tamam. Peki ne yapacağız? Allah Allah. Oğlum yer yarılıp içine girmedi ya bu Adem Sönmez. Allah Allah.
Hayırdır? Bu Adem Sönmez de kim?
Şu kayıp vatandaş müdürüm. Ailesi kayıp için bize ihbarda bulunmuştu da.
Burası organize şube değil mi başkomiserim? Ben yanlış mı biliyorum?
Yok tabii öyle de olay bize de dokunuyor da müdürüm. Ben daha sonra izah ederim size.
Peki. Bulun o zaman. Ne bekliyorsunuz?
Baş üstüne müdürüm.
Duydun mu söylediklerimi? Hadi. Buyur abi.
Haberler kötü. Bu Cem başkomiser. Sizin kayıp güvenlik müdürü Adem'i arıyor.
Öyle mi? Bak sen.
Şimdi müdahale edersem vaziyeti çakarlar savcıyla. İş size kaldı. Alın önleminizi.
Tamam, ben ilgileneceğim.
İyi bakalım, hadi halledeceğiz her şeyi. Cüneyt. Nereye?
Vildan aradı. Özge okulda arıza çıkartmış, ona bakacağım. Sen de acele et. İnce ince hesaplat her şeyi, bir kaza çıkmasın.